Selçuk şimdi şık bir hareketle topu rakibinden kurtardı. Drogba'ya verdi. Drogba'dan tek top Sneijder'e. Sneijder'den sağ tarafa. Burak hareketlendi çaprazda. Gol pozisyonu olabilir. Açısını kaybetti. Drogba elini kaldırdı. Orta geliyor ceza sahasına. Drogba ve gol!
Ve gol!
Drogba! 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 Aslan golünü attı. Yeni aslan merhaba diyor.
Hey yavrum hey ya.
Galatasaray İzmir'de 1-0 önde. Didier Drogba Galatasaray formasıyla formayı giydi. Sahaya girdi. Ceza sahasına yapılan ortaya vurdu kafayı, golü attı. Merhaba diyor. Gol Drogba.
Drogba abi işte ya.
Galatasaray 1-0 önde. Ceza sahasına gönderilen top. Drogba yükseldi. Vurdu kafayı. Direğin içine çarptı top ve ağlarla buluştu. Galatasaray Manisa'da 19 Mayıs stadında 1-0 önde. Burak Yılmaz ceza sahasındaydı. Baktı içeriye. Yaptı ortasını. Drogba yükseldi. Vurdu kafayı. Kalecinin uzanamayacağı köşeye. Direğin içine çarptı ve top ağlarla buluştu. Drogba golle merhaba dedi. Galatasaray kariyerindeki ilk golünü İzmir'de deplasmanda müthiş bir kafa golüyle atıyor.
Vay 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 vay.
Galatasaray 67. dakikada Drogba'nın attığı golle 1-0 önde. Şimdi gelsin tweetler bakalım.